Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 13 Şubat Cuma günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün. Koçlar. Sanki giyinip süslenip bir yerlere gideceksiniz. Sizin için özel bir yere. Hiç söylemediği bir şeyleri duyacaksınız birinin. İlk defa size açık açık bir şeyleri söyleyecek karşınızdaki kişi. İple çekiyorsunuz 5 günü. O 5 günün sonunda bir yerlere varmak istiyorsunuz. Mutluluktan yerinizde duramayacaksınız. Sizi sevindirecek haberler peş peşe gelmeye başlayacak. Çektiklerinize zor dayanıyorsunuz. Çektiğiniz bir çileler var, zor katlanıyorsunuz. Bir yüzleşmeniz var biriyle. Uzun süredir görmediğiniz kişiyle. Hayatında bir başkasının olduğunu düşününce çıldırasınız geliyor. İnanmak istemiyorsunuz bazı şeylere. Bunlar da geçici dönem deyip gene sabredeceksiniz. Sabredeceğiniz şeyler olacak. Çok gayret etmişsiniz karşınızdaki kişi de değişsin diye. Ortaya bir şeyler konsun diye. Ama değişmiyor karşınızdaki kişi. Baştan nasıl tanıdıysanız hala öyle devam ediyor. Kendi ellerinle yuvasını bozmuş bir bayan yüzü çıktı. Oraya gitme, bununla görüşme, onu yapma, bunu yapma derken en sonunda terk edilmiş. Yuva yıkılmış. Baskı, baskı, baskı. Savrulup gitmişsiniz. O kadar çok geleniniz gideniniz olacak ki kendiniz bile inanamayacaksınız. Büyük bir topluluğun içinde buluvereceksiniz kendinizi. Eliniz kolunuz bağlanmayacak artık. Eliniz kolunuz bağlanmayacak. Yani çaresizlikler bitiyor. Bir bayan sizi telefonla arayacak, şaşıracaksınız da.
Her gününüz mutlu geçecek. Dolu dolu yaşayacağınız bir şeyler var. Bir sınavdan geçiyorsunuz artık. Bir sınavdan geçiyorsunuz. O sınav sizin için önemli. Saatler sizin için geçmez olmuş hayalleriniz için. Çok candan davranacaklar gittiğiniz yerde. Çok iyi ağırlanacaksınız. Bir böyle sanki hayırlı bir iş için bir alışverişe gideceksiniz. Bir alışverişleriniz var. Bir gelinlik, bir damatlık, bir nişanlık bir şeyler almaya gidiyorsunuz. O kadar çok arayanınız var ki artık cevap vermek dahi istemiyorsunuz. Birinizin telefonları hiç susmuyor. Sevgisi hiç içinizde bitmemiş. Hala sevmeye de hatalarınla onu sevmeye devam ediyorsunuz. Karşınızdaki kişiyi. Yıldız gibi parlayacak kaderiniz. İşiniz, gücünüz, kariyeriniz. Bazı şeyler parlayacak. Sizden önemli, değerli bir şeylerinizi isteyecekler. Eli çantalı iki kişi geliyor. Çat kapı. Hiç haberiniz yani yok ama çat kapı gelecek kişiler var. Fazla fazla kazanmaya başlayacaksınız artık. Ödeyemediğiniz bir borçlarınız var. Yani birikiyor, sürekli borç birikiyor. N A harfi çıkmış. Bir el uzatıyor, anlaşalım diyor sanki. Hayallerini anlatacak bir erkek yüzü çıktı. Genç bir erkek yüzü çıktı. Size hayallerini, yapmak istediklerini anlatacak.
Adaklarınızı yapacaksınız. Ne zaman ki uzun süredir gelmeyen bir kişi var hanenize, o hanenize girdikten sonra hanenize bir değişimler olacak. Enerji değişimi, mutluluk, neşe, huzur. Hepsi gelmiş olacak. Satmak istediğiniz bazı şeyleri satamıyorsunuz da elinizde kalmış. Hep böyle iyilikle yaklaştıkça karşınızdaki kişi kötülükle yaklaşıyor size. Nankör kişilerden uzaklaşacaksınız. Sizin şehrinize yerleşmek isteyen bir akrabalarınız ya da aile dostlarınız olacak. Sizin şehrinize gelmek isteyecekler. Tam 3 günün içinde bir şaşıracağınız bir şey olacak. Gözden kaçırdığınız bir şeyleri dikkate alacaksınız. Aldığınız para sizin için artık yeterli gelmiyor. Yani alıyorsunuz o parayı ama geçiminizi sağlamıyor. Daha üstüne borçlanıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.